Selamlar arkadaşlar. Aracımın yağ bakımı geldi. on bin kilometrelik yağ bakımı yapacağız bu videoda. Fakat bunu yaparken biraz farklı bir şey yapacağız. Liqui Moly'nin Engine Flush sıvısını deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu test edeceğiz. Bu ne işe yarıyor? Yağı değiştirmeden önce eski yağın üzerine aracımızın yağ kapağından içeriye boşaltıyoruz. Daha sonra aracı on dakika rolantide çalıştırıyoruz. Bu ne yapıyor? Motor yağını daha sıvı, akışkan bir hale getiriyor ve yağın gezindiği yerleri temizleyebilecek maddeler var içerisinde. Dolayısıyla motorun içini temizlediğini iddia ediyor. Şimdi ben ne yapacağım? Yağın içine bunu boşaltmadan önce yağ tapasından bir bardak örnek alacağım arkadaşlar. Eski yağdan. Daha sonra bunu boşaltacağım. on dakika arabayı çalıştıracağım. Sonra bir bardak da o şekilde örnek alacağım ve iki yağı akışkanlık ve temizleyebilme oranı olarak karşılaştıracağız. Tabi aynı zamanda yağ bakımını da yapmış olacağız benim arabanın. Yağ bakımı hakkında söyleyeceklerime gelecek olursak malzemelerim burada. Ee, her zaman aldığım tedarikçi arkadaşımdan aldım. Polen filtresi, yağ filtresi, şöyle göstereyim. V I C orijinal Japon arkadaşlar. Arkadaş altı yedi tane parfüm göndermiş. Neredeyse bir sonraki yağ bakımına kadar yetecek kadar şey göndermiş. Aldığım yeri de göstereyim hatta size. Toprak Otomotiv Eskişehir'den, internetten alıyorum arkadaşlar bunu. Hatta bizim F D altı grubunda Bilal Burak diye bir arkadaş. Almak isteyen arkadaşlar olursa, yani parçayı nereden alacağım, orijinallik endişesi olan arkadaşlar için, e, bu satıcıyı önerebilirim. Gayet güvenerek alıyorum ve malının arkasında da duruyor. Blueprint marka hava filtresi. Blueprint de iyi bir marka, İngiliz malı. Ve Liqui Moly marka beş otuz Leichtlauf H C yedi dört litre motor yağı arkadaşlar. İlk defa Liqui Moly kullanacağım. Motul kullanıyordum. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Yine Engine Flush sıvımız da Liqui Moly marka. Liqui Moly. Liqui Moly de çok zor söyleniyor ya. Kullanacağımız takımlara gelecek olursak yine lokma takımı, filtre açma aparatı. Bunu ben her zaman bu işlemi yaptığım için bunu aldım. on yedi anahtar yağ tapasını açmak için. Ellerimiz kirlenmesin diye eldiven. Gerekirse bu şekilde eldiven de var. Ondan sonra yağ boşaltmak için leğen, bir tane yağ eklemek için huni. Ondan sonra, e, kriko ve kriko sehpası olursa iyi olur arkadaşlar. Bunlar olmadan da yapılıyor. Bunu daha önce ben bir tane videomda göstermiştim. Ama sürekli bu işlemi yapıyorsanız bu ekipmanlara sahip olmanızda fayda var arkadaşlar.
Ben aldım, acele etmedim. Letgo'dan ucuz denk getirdim. Şu setin hepsini altı yüz elli liraya aldım arkadaşlar Letgo'dan. Sürekli takip ettim ve hiç kullanılmamış. Adamın evinde fazlalıkmış. O şekilde aldım. Siz de bu işlere hevesliyseniz benim yaptığım bu taktiği deneyebilirsiniz. Yani illa hemen sıfır almanıza gerek yok. Bunlar başka işlerde de işimize yarıyor. Yani ekipman sahibi olmak güzel ya. Şimdi işlemimize ilk örneğimizi alarak, eski yağdan örneğimizi alarak başlıyoruz. Araç altı yatma tablam nasıl arkadaşlar? Bunu da Letgo'dan aldım. İyi oluyor. Hiç yere değmiyorsun bununla bak. Burada yastığı da var. Yatabilirsin. Ben yüzüstü girdim. Şimdi bunu açacağız. Örnek alacağız bildiğiniz gibi. Şöyle yapalım. Fazla dökmeyelim de. Çünkü bu yağı kullanacağız daha flash için. Temizlik için. Çok hassas açmam lazım. Birden atacak. Şöyle yapalım, evet. Bayağı zor oluyor bunu böyle boşaltmak. Kadar yeter herhalde. Kapatıyorum şimdi tapayı. Hiç yere damlatmadan hallettim bu işi ha. İyi oldu. Çıkalım şimdi. Bu şurada dursun. Bak nasıl çıkıyorum bak. Gördün mü nasıl çıktım hemen. Örneği aldık arkadaşlar bakın. Örnek burada. Şimdi motorumuza bu sıvıyı boşaltacağız. on dakika çalıştıracağız. Bir örnek daha alacağız. Zaten gerçi on dakika çalıştırdıktan sonra komple yağı boşaltacağız zaten. O arada örnek alırız. Bu örneği buraya koyuyorum artık ben. Bakalım. Burada beklesin. Şimdi bunu alalım. Gidelim arabaya boşaltalım.
Motor yağ kapağını açıyorum. Şimdi bunu açacağız. Nasıl açılıyormuş? İnşallah tekrar bir sıvı koyulabilecek şekilde açılıyordur. Çünkü ambalajı bayağı iyi arkadaşlar bu. Garajda dekor olarak bile durur ki farklı sıvılar doldururum ben içine. Aa, açılmıyor. Nasıl açılacak bu? Bilen var mı? Yukarı mı çekeceğiz? Dur bakayım, şurada bir şey vardır. Bunu bastır diyor. Ha, böyle bastırmamız lazım. He. Bastırınca oldu bak. Bak şuralardan bastırmak gerekiyor. İlginç. Sonra normal yağ gibi böyle. Heh. İçine başka sıvı doldurabiliriz bunu. İyi oldu bu. Bunu artık komple motorun içine boşaltıyoruz bakalım. Hadi bismillah. Ana miras kaçtı. Nasıl kokuyor ona da bir bakacağım ya. Gaz yağı gibi kokuyor arkadaşlar. Ama biraz biraz alkol de var sanki böyle. O şekilde bir kokusu var. Ama çok ağır bir koku değil böyle. Şu anda mesela hiç burnuma gelmiyor. Bu işlemi ben ilk defa yapıyorum arabaya. Araba iki yüz elli binde. Her zaman yapmamıza gerek yok. Belli periyotlarda yaparsak faydalı olur diye düşünüyorum. İlk kez yapıyoruz zaten. Bakalım ne olacak, ne gidecek. Hep beraber göreceğiz. Şimdi motoru çalıştırıyorum. Benim motorum az önce örneği alırken de birazcık sıcaktı. Bir yerden gelmiştim. Ee, yağ akışkan haldeydi yani. Şu anda da sıcak. Motoru çalıştırdıktan sonra iki dakika sonra falan şu an normal çalışma sıcaklığına ulaşır. on dakika normal çalışma sıcaklığında çalışsın. Ondan sonra boşaltacağız. Yani motor soğuk olmaması lazım benim kanımca arkadaşlar. Yani e, motor sıcak olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü on dakika çalıştıracağız. E, motor soğuk olunca on dakikada zaten anca kendine gelecek bu. O yüzden sıcak olması herhalde e, daha etkili olacak diye düşünüyorum. Ben öyle yapıyorum yani şu anda. Sizin de bilginiz olsun. Motoru çalıştıralım şimdi.
Motorun sesinde şu an bir değişiklik yok arkadaşlar. Yalnız motora kesinlikle gaz vermiyoruz. Bu katkıyı kattıktan sonra motora kesinlikle gaz vermiyoruz. Çünkü motor yağını biz ne yaptık? İncelttik. Yani yağın özelliğini bir nevi artık e, tam yerine getiremez hale geldi. Bu temizlemek için bir madde. O yüzden sadece on dakika boyunca rolantide çalışacak. Ondan sonra da yağımızı boşaltacağız. Yeni yağı ekleyeceğiz. on dakika sonra görüşelim. Arkadaşlar şimdi motor yağı çok sıcak. on dakika çalıştırdık. O yüzden e, bez eldiven giydim. Onlar kirlenmesin diye de üstüne lastik eldiven giydim. Biraz soğumasını bekleyebilirdik ama ben beklemedim hani sizi bekletmemek için. Ha normalde beklemiş gibi yapardım ben size. Veyahut da direkt açardım. Ama her şeyi söylemek adına, kurgudan uzaklaşmak adına e, böyle yapıyorum. Bizim kanalda böyle arkadaşlar. Ben her şeyi söylerim abi. Şimdi bir örnek daha alacaktık. Böyle yapayım. Bardak da elimde burada zaten. Pırt diye karşıya atacak o zaten de. O arada bir bardak örnek alırız. Hop. Evet. Heh. Tamam. Örnek hazır. Ama bu sefer biraz temiz olmadı. Neyse. Sonuçta ben test yapıyorum. Siz bu işlemleri yapmayacaksınız arkadaşlar. Örnek örnek almanıza gerek yok. Ama sıvı yani şu an ya bak. Su gibi olmuş. Katılık yok. Bu iki yağı karşılaştıracağız birazdan. Yağ filtresini de söküyorum arkadaşlar şimdi. Neyse sökeyim aparatı. Aparat yağlanıyor sonra. Yağlandı bile. Neyse ya ben böyle alayım zaten her yer yağ oldu anasını satayım. Temizleriz.
Aziz Allah. İçine koyacağım şöyle. Dursun. Bu yağ süzülsün arkadaşlar şimdi. Ne kadar çok süzdürürsek o kadar iyi diyorlar. Ben de bir on beş yirmi dakika süzdüreceğim. Şimdi yağ filtresinin yerini balta spreyi ile temizliyorum. Şöyle beze sıkacağım balta spreyini. Fıskırmıyor bu. Fıskırmıyor. Öyle yapalım. Siz göremiyorsunuz ama bayağı temiz oluyor yani arkadaşlar. Bak şuraları da yapayım. <clears throat> Tamam. Silelim tekrar. Tamam. Filtrenin buralarına birazcık yağ sürdüm arkadaşlar. Şimdi takıyorum. Şu contasına birazcık yağ sürüyoruz. Ben eski yağdan sürdüm. O kadar çok fark etmez zaten, motorun içine girmeyecek. Bu girse de bir şey olmaz yani. İki damla yağ yani sonuçta. Temiz yağ sür diyen var ama şimdi paketi açacağım ben, orada onu nasıl alacağım? Paketi yani dökmem lazım. Zor olacak. Siz isterseniz yeni yağdan sürebilirsiniz. Bakın aparatı da temizledim az önce. Böyle takıyoruz. İyice otursun yerine. Conta ezilsin yani. Alt tarafta işimiz bitti. Şimdi yağımızı ekleyelim arabaya. Evet. Liqui Moly yağları. Liqui Moly. Video boyunca yanlış söylediysem artık kusura bakmayın <laughs> arkadaşlar. dört litre, benim arabada dört litre alıyor zaten tam. Arkadaş sıfır dört iki bin yirmi iki yağ göndermiş yeni. Rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Liqui Moly yağları nasılmış bakalım göreceğiz. Şimdiye kadar Motul kullanıyordum, memnundum. Liqui Moly'ye geçelim bakalım. Ben böyle her şeyi tecrübe etmeyi seviyorum yani. Beğenmezsem zaten tam kullanmadan değiştiririm. Ama Liqui Moly zaten Alman malı, Made in Germany. Bir problem olacağını sanmıyorum. Bir ara Castrol kullandım. Sonra Motu-, Motul'a döndüm. İkisinden de memnundum yani aslında. Ama Motul daha iyi. Castrol'den daha iyi, onu söyleyeyim. Daha, daha geç eskiyor yani. Bir de Castrol'ün sahtesi çok. Bir sürü araştırıyorsun, sahte midir, değil midir? Yağımızı boşalttık, tamam artık. Hava filtresini de değiştirelim şöyle hemen.
Şimdi gelelim Liqui Moly öncesi ve Liqui Moly'den sonrası olan teste. Sizce hangisi Liqui Moly katkılı yağ, hangisi katkısız yağ? Buradan tahmin edebiliyor musunuz? Mesela şu daha temiz görünüyor değil mi? Normalde dersin bu Liqui Moly değil ama. Bu katkısız olan aldığımız örnek. Bu da katkılı olan aldığımız örnek. Bunda biraz daha bir kirlilik var bakın. Şöyle. Ne yapmış? Biraz temizlemiş gibi. Ama şimdi biz yine farklı bir şey yapacağız. Şöyle yapacağım ben. Bunlar ikiliydi bu bardaklar. Şimdi bunu çıkartacağım. Sıcak diye öyle yaptım ben ama soğudular artık. Şimdi bunun içine boşaltacağım bunu. Bakalım bu bardakta ne kadar bir kalıntı kalacak. Bu motorumuzun içini temsil etsin. Şu bardağın üzerindeki çizgiler, çıkıntılar. Bu şekilde bir boşaltalım bakalım ne olacak. Sonra öbürünü boşaltacağız. Koyuluğunu görüyorsunuz. Birazdan öbürüne de bakacağız çünkü. Evet, fazla beklemiyorum. Böyle kalsın şimdi. Bu burada. Öbürünü yapalım şimdi. Bunu alırken biraz biliyorsunuz şey oldu. Öbürü kadar temiz alamadık. Neyse. Şimdi bunu da boşaltalım. Bir akışkanlığına bakalım. Şimdi ikisini koyalım şöyle bakalım. Bak. Bu da burada. Ne oldu şimdi? Var mı bir fark? Bu açıdan pek bir fark görünmüyor. Tabii bu benim yaptığım test genel geçer bir test değil. Kendimce yaptığım bir test. Akışkanlığı fazla oldu sadece. İçinde yine böyle kaldı ama şöyle bir silelim bakalım ne olacak. Şunu silelim.
Bir daha yapalım olmazsa. Ben şimdi tatmin olmadım bundan. Sizin de kanaatinize bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi bu Liqui Moly'den önceki yağ. Bariz derecede koyu bir kere, orası kesin. Diğeri çok sıvı. E şu şekilde hemen şöyle yaparsak mesela bayağı bir yağ kalıyor içinde. Bunu yapalım şimdi. Bu hemen dökülüyor böyle. Su gibi olmuş. Zaten su gibi görüyorsunuz yani, öyle uzaması yok. Tak tak diye damlıyor. Şöyle getireyim yine tekrar. Arkasını boşaltalım. Ya sonuçta yağ bardaklara renk verdi. İsterdim ki bu biraz daha şeffaf olsun. Hani iyice böyle bir ispatlamış olalım ama bu testte böyle olmadı. Sonuç itibariyle bu yağı sıvılaştırdı bu. Dolayısıyla daha iyi akmasını sağladı. Eğer bir yerlerde pislik varsa onları da içerisindeki kimyasallarla temizlemiştir diye düşünüyorum. Alıp almama konusunda da kanaat sizin arkadaşlar. Ama benim tavsiyem belli periyotlarda alırsanız, özellikle yüksek kilometredeyse arabanız veya yüksek kilometreler yapıyorsanız almakta fayda var diye düşünüyorum ben. Arkadaşlar şimdi yaptığımız katkıyla ilgili bir şey keşfettim. E, normalde ben bu leğenden bu yağı boşalttığım zaman bu leğen böyle simsiyah oluyordu. Bakın şimdi nasıl. Altındaki çizgiler falan görünüyor. Eski yağı bu, bu şeye boşalttım biliyor musun? Bak şimdi boşaltırken de öyle pek bir katılık yok yani. Öbür türlü bu zift gibi oluyordu. Bak şimdi nasıl? Şu anda. Yani daha büyük şeyde daha iyi tecrübe etmiş olduk şu an. Gerçekten bu simsiyah oluyordu ve bu alt kısımları görünmüyordu. Şu anda daha rahat boşalttım. Demek ki motorun içinden de böyle boşalmış bu. Şimdi motoru bir çalıştırayım bakalım. Sesinde bir değişiklik var mı yok mu? Ee, ben sizlere söyleyeceğim arkadaşlar.
Şu an motor soğuk arkadaşlar. Soğuk olmasına rağmen sesinde bayağı bir azalma var yani. Evet, bayağı bir az ya sesi. Gayet güzel oldu bence. Ha, bu engine flush'la alakası yoktur. Liqui Moly yağla alakası vardı. Bakın hemen L P G'ye geçti araç. Enjektör seslerini de duydunuz şu an. Şimdi bir dinleyelim. Şu anda motor soğuk. Hemen hatta şöyle göstereyim size. Bakalım motor sıcaklığı ne kadarmış. Bakın bir çizgi. Zaten ilk çalıştırdığında bu bir çizgi geliyor. Yani sıfır gelmiyor. Ve hemen L P G'ye geçti. Evet. Isınmaya başladı araç şimdi. Tabii daha yarım saat önce falan, bir saat önce stop ettim. Çok da soğuk değildi yani işin açıkçası. Ama yine de ses durumu iyi yani. Videodan pek anlaşılmıyor olsa da hani benim kanaatim motor daha rahat çalışıyor gibi sanki. Tabii uzun vadede yine memnun muyum değil miyim videonun altında sorarsınız. Ben de size detaylı bir şekilde cevabını veririm arkadaşlar. Liqui Moly Engine Flush Plus testimiz de bu şekilde tamamlanmış oldu. Aynı zamanda aracımın yağ bakımını da yapmış oldum sizlerle birlikte. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.